Arkadaşlar merhabalar. Bugün size 10'u büyükşehir olmak üzere toplam 20 belediyenin almış olduğu personel ilanlarından bahsetmek istiyorum. Bunların hemen hemen çoğunun arkadaşlar Ocak ayının 25'i 26'sı gibi son bulduğunu söylemek istiyorum. Bazılarında Şubat ve Mart alımları da var. İnşallah birinden biri nasip olur size. Kardeşinize dua edersiniz. Zabıtasından mimarına, mühendisine, şoföründen hizmetlisine, beden işçisine, ilköğretim mezunundan lisans, ön lisans ve orta öğretimine. Hemen her gruptan burada yararlanacağınız şeyler var. İnşallah Rabbim birinize nasip eder. Unutmayın bu kardeşinize dua etmeyi. Haydi başlayalım bakalım. Birincisi Bilecik. Bilecik Yenipazar Belediyesi arkadaşlar. 2 beden işçisi alım ilanı vermiş. Son başvuru 26 Ocak bilginize. Başvuru şekli Alo 170'ten de olabilir. E-Devlet'ten esube.iskur.tr adresinden de yapabiliyorsunuz. E-Devlet'ten de yapabiliyorsunuz. İlan numarasını veriyorum. 40 58 53 613. İşkur'a girdiğinizde ilan numarasına bakıp da oradan da yararlanabilirsiniz. Arkadaşlar kura çekimi 1 Şubat 2021 saat 11'de belediye toplantı salonunda olacak. Onun bilgisini de vermiş olalım. 18 yaşını doldurmuş olmanız gerekiyor. Yani 26.01.2003 doğumlu olmanız gerekiyor. En az ilkokul mezunu istiyorlar. İkamet şartı yok ama tercih sebebidir. Bunu da sizinle paylaşmış olalım. Diğer bir ilanımıza geçelim. Muş Özgörür Belediyesi arkadaşlar. Bir kişi alıyor. Bakın ben ilanlarımda bir kişi de alsa, 1000 kişi de alsa bunu vermek zorundayım. Belki o bir kişinin hidayetine sebep oluruz inşallah. Veri hazırlama ve kontrol işletmeni alım ilanıdır. Başvuru tarihi 28.01.2021 ile 5 Şubat 2021 arası. 28 Ocak ila 5 Şubat 2021 arası başvuru tarihi. Başvuru şekli arkadaşlar www.özgorur.bel.tr adresinden başvuru formunu dolduruyorsunuz. Formu aldınız diyelim. Formla birlikte nüfus cüzdanı fotokopisi, diploma fotokopisi, KPSS sonuç belgesi. Bu arada P3 yani lisans mezunu olmanız gerekiyor. 60 ve üzerinde bir notunuz olmanız gerekiyor. Artı erkek ya da kadın fark etmiyor bu bir kişide. 4 adet biyometrik fotoğrafınızı istiyorlar. MEB onaylı bilgisayar sertifikası istiyorlar ve B sınıfı sürücü belgesi istiyorlar. Bu MEB onaylı bilgisayar sertifikasında çoğu soruyla karşılaşıyorum. Onu özellikle söyleyelim arkadaşlar.
Ya MEB onaylı bir bilgisayar sertifikanız olacak veya mezun olduğu okulda bilgisayar dersi gördüğüne dair bir transkript belgesi varsa aslını getirebilirsiniz. Orada belediye tasdik edebiliyor arkadaşlar. Bu belgelerle birlikte şahsen başvuru yapabilirsiniz. Posta yoluyla da başvuru yapabiliyorsunuz. Hemen onu da verelim. Özgörür Belediyesi Yazı İşleri Müdürlüğü, Fatih Mahallesi 2. Cadde No 10, Özgörür Belediyesi Bulanık Muş adresine posta yoluyla da gönderebilirsiniz. Ama burada sıkıntı çıkabiliyor. Zamanında gidip gitmemesi olayı var. Arkadaşlar kimler başvuru yapabilecek? Lisans mezunu olan arkadaşlarımdan kamu yönetimi, iktisat ve işletme bölüm mezunu olan arkadaşlarım başvuru yapabilecek. Evet, diğer bir ilana geçelim. Konya Çeltik Belediyesi arkadaşlar. En az ilkokul mezunu 5 daimi işçi alım ilanı. Daimi diyorum arkadaşlar. 5 daimi işçi alım ilanıdır. Başvuru tarihi 25 Ocak'ta başlayacak. 29 Ocak'ta bitecek. Başvuru şekli Çeltik Belediyesi kat 2 şahsen başvuru yapmanız gerekiyor arkadaşlar. İkametgah şartı var, onu bilginiz olsun. En az bir yıldır Çeltik Belediyesi'nde ikamet ediyor olacak. Başvuru yaparken yanınızda hangi belgeleri istiyorlar sizden? 4 adet kimlik fotokopisi, nüfus kayıt örneği, ikametgah örneği, adli sicil kaydı, diploma aslı ya da noter onaylı tasdiki, erkekler için de askerlik belgesi ya ertelenmiş olacak ya gelmemiş olacak. Ha olmadı hocam, detaylı bilgi almak istiyorum. Hemen telefon numarasını veriyorum. 0332 871 20 14 123 irtibat numarasıyla da bağlantı sağlayabilirsiniz. Diğer bir belediyemiz Kocaeli Büyükşehir Belediyesi arkadaşlar. 4 güvenlik görevlisi alım ilanı. Daimi istiyor, daimi olacak. Başvuru tarihi 21 ila 25 Ocak 2021 arası. Başvuru adresi ik@beldeas.com arkadaşlar. Yine bu internet adresinden başvurunuzu yapıyorsunuz. Yalnız CV göndereceksiniz. Yukarıda belirttiğim bu adrese CV, e-mail adresine CV göndereceksiniz. Yani özgeçmişinizi uygun görürlerse size telefon açıp çağıracaklar. Başka türlü haber alamayacaksınız. Telefon numarasını veriyorum. 0262 335 15 88. Burada 170 ve 171 dahili hatları çevirerek hemen irtibat sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda Kocaeli Büyükşehir Belediyesi 4 güvenlik görevlisi alımının yanında bir kişi de büro personeli alacak, bilginiz olsun. O da kadın, o da daimi bir şekilde çalışacak. Herhangi bir şart, KPSS şu bu belirtmemişler arkadaşlar, bilginiz olsun.
Diğer bir belediyemiz Yaylakent Belediyesi arkadaşlar. Çankırı'da bir kişi alınacak. Tahsildar alımı arkadaşlar. Bu tahsildar olacak olan arkadaşım lisans maliye bölüm mezunu olmuş olacak. Erkek kadın fark etmiyor. Başvuru tarihi 26 ile 28 Ocak 2021 arasında olacak. Başvuru şekli internet adresi var arkadaşlar. www.yaylakent.bel.tr adresine girip başvuru formunu dolduruyorsunuz, çıktısını alıyorsunuz. Bununla birlikte yanına nüfus cüzdanı fotokopisi, diploma noter onaylı örneği, KPSS sonuç belgesi. Bu arada KPSS P3 olacak. Lisans 60 ve üzerinde olması şartı var ve 2020 yılında girmiş olduğunuz bir KPSS sonuç belgesi olmuş olacak. Son 6 ay içerisinde çekilmiş 2 adet fotoğrafınız biyometrik olması tercihen aranır. Sürücü belgesi B ehliyetli olmanız da gerekiyor. Bunlarla birlikte belediyeye şahsen başvuru yapıyorsunuz. İnşallah o bir kişi siz olursunuz o beldedeyseniz. Diğer bir ilanımız Malatya Pötürge Belediyesi arkadaşlar. 4 farklı ünvana sahip memur alım ilanından bahsetmiş. Şimdi biz de onları size aktaralım. Başvuru tarihi 3 ila 8 Mart 2021 arasında olacak. Başvuru şekli istenilen belgeler arkadaşlar ya e-mail adresine ya da belediyeye şahsen başvuru yaparak mutlaka gidilecektir. E-mail adresi info@pötürge.bel.tr adresine arkadaşlar. İstenilen belgeler ne olacaktır arkadaşlar? Altta yazıyor. Hemen onlarla sizinle paylaşalım. Bir tane ayniyat saymanı istiyorlar. Lisans mezunu olacak. İşletme, iktisat, kamu yönetimi, maliye mezunu olması gerekiyor. KPSS en az 60 ve üzeri, B sınıfı ehliyet isteniyor. Bilgisayar işletmeni istiyorlar bir kişi. O da lisans mezunu, işletme, iktisat, kamu yönetimi, maliye mezunu. MEB onaylı bir sertifika istiyorlar. KPSS'de en az 60 ve üzeri ve yine B sınıfı ehliyet. Bir tane veri hazırlama ve kontrol işletmeni istiyorlar. Yine bilgisayar işletmeninde aranılan özelliklerin hepsi bunun içinde geçerlidir. Ve son olarak bir tane tahsildar alacaklar. O da lisans mezunu, işletme, iktisat, kamu yönetimi ve maliye mezunları olması lazım. KPSS en az 60 ve üzeri olacak. B sınıfı da ehliyetiniz olması gerekiyor. Devam edelim arkadaşlar. Bitmedi daha. Çanakkale Geyikli Belediyesi bir kişi alınacak halk oyunları antrenörü alım ilanıdır. Başvuru tarihi 22 Ocak 2021'de başladı. 26 Ocak 2021'de bitiyor arkadaşlar. Başvuru şekli ise İşkur üzerinden olacak. esube.iskur.gov.tr adresinden girip başvurunuzu yapacaksınız. İlan numarası 405853239. Orada görebilirsiniz bu ilan numarasını. En az lise mezunu olması, yaş sınırı olarak da 18-35 yaş aralığında olması, erkek kadın fark etmiyor. Arkadaşların bilgisine inşallah.
Diğer bir belediyemiz Tekirdağ Marmara Ereğlisi Belediyesi arkadaşlar. Çok sayıda personel alacak. Bakalım bu çok sayı ne kadarmış? Başvuru tarihi 22'sinde başladı. Ocağın 22'sinde. 25 Ocak son arkadaşlar. Başvuru şekli belediyeye şahsen ya da e-mail yoluyla CV'nizi göndererek olabilir. İlkbasvuru@marmaraereğlisi.bel.tr adresine CV'nizi göndermeniz de yeterli olacaktır. Eğer belediyeye şahsen başvuru yapacaksınız, yanınızda götürmeniz gerekli olan şeyler ikametgah şartı ve orada bölüm mezunu, diploma fotokopisi, nüfus cüzdanı fotokopisi gibi artık klasikleşmiş evraklar olacaktır. Şimdi 3 kişi daimi olmak kaydıyla büro işçisi istiyor, ikametgah şartı vermiş. Bir kişi şoför alınacak yük taşıma anlamında. O da daimi, yalnız E sınıfı ehliyet olacak. İlkokul mezunu olsa yeterlidir. Arkadaşlar bunların hepsinde ikametgah şartı var. Söylemeye gerek yok. 5 kişi temizlik işçisi alınacak. O da daimi arkadaşlar. Ve bir kişi de ziraat mühendisi alınacak. Lisans mezunu olacak. Yani ziraat mühendisi bölümü mezunu olması şartı aranıyor. Telefon numarasını veriyorum ki orada gerekli olan detay bilgilere ulaşabilirsiniz. 0850 440 09 59. Diğer bir ilanımıza geçiyoruz. Yalova Tavşanlı Belediyesi arkadaşlar. Bir kişi beden işçisi alacak. O da daimi olacak. Başvuru tarihi 23 ila 28 Ocak arasında. 28 Ocak son 2021 tarihleri arasında başvuru yapacak. Başvuru şekli Tavşanlı Belediyesi Altınova Yalova. Şahsen gidiyorsunuz arkadaşlar. Yanınızda götürmeniz gerekli olan belgeler adli sicil kaydı, kimlik fotokopisi ve ikametgah belgesi. İkametgah şartı var. Ama erkek isteniyor, bilginiz olsun. Telefon numarasını veriyorum. 0226 465 60 59. Detaylı bilgiyi yine oradan öğrenebilirsiniz. Diğer bir ilanımız Bursa Karacabey Vakfı arkadaşlar. Bir büro görevlisi alım ilanı var burada. Başvuru tarihi 12 ile 20 Ocak 2021. Başvuru şekli kuruma şahsen olacak. B sınıfı sürücü belgesi olacak. İkametgah şartı var. Yaş sınırı 18-35 arasında. 2019-2020 KPSS P3 60 ve üzeri olacak. İyi derecede bilgisayar kullanmakta bunların arasında arkadaşlar. 4 yıllık fakültelerin işletme, iktisat, kamu yönetimi, sosyoloji, sosyal hizmetler, psikoloji, rehberlik ve psikolojik danışmanlık bölümlerinden mezun olması isteniyor. Devam ediyorum. Şırnak Belediyesi'ne geçelim. Şırnak Belediyesi hem zabıta hem veri hazırlama ve kontrol işletmeni memuru alımı yapacak. Başvuru tarihi 8 Mart 2021 ila 12 Mart 2021 arasında olacak. Başvuru şekli ise Belediye Yazı İşleri Müdürlüğü'ne şahsen yapılabiliyor. Yazı işlerine e-mail adresiyle de yapılabiliyor arkadaşlar. E-mail adresini hemen verelim. Yazıişleri@şırnak.bel.tr adresi. Arkadaşlar burada zabıta ve veri hazırlama kontrol işletmenleri içerisinde zabıta memurluğuna başvurular şahsen olmak zorunda. Diğerleri e-mail yoluyla olabilir. Arkadaşlar veri hazırlama ve kontrol işletmeni kadrosu için MEB onaylı bilgisayar işletmenliği sertifikası istiyorlar.
Ve başvuru formunu dolduruyorsunuz. Burada www.şırnak.bel.tr adresinden alıyorsunuz çıktısını. Nüfus cüzdanı fotokopisi, mezuniyet belgesi, KPSS sonuç belgesi. Dikkat edin, ön lisanslar için 60 ve üstü olacak. 2 adet biyometrik fotoğraf, sürücü belgesi B sınıfı. Arkadaşlar, sınava girmeye hak kazananlar 26 Mart 2021'de ilan edilecek. Yine aynı siteden takip edebilirsiniz. Şimdi onların pozisyonlarını paylaşalım sizinle. Bir kişi zabıta dedik, kadın P3 yani lisans mezunu 60 ve üzerinde olacak, herhangi bir lisans mezunu olabilir, B sınıf ehliyet olacak. Yine bir kişi zabıta, bu da kadın, bu sefer P93 yani ön lisans 60 ve üzeri olacak, herhangi bir ön lisans mezunu B sınıfı sürücü belgesi lazım. 5 kişi veri hazırlama ve kontrol işletmeni, kadın erkek fark etmiyor. Lisanstan arkadaşlar P3 60 ve üstünde olması lazım. Kimler başvuru yapabilecek? Siyaset bilimi, kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler, bankacılık, ekonomi, muhasebe, işletme, iktisat, maliye, kamu yönetimi, teknoloji ve bilgisayar yönetimi, insan kaynakları yönetimi, uluslararası ticaret, halkla ilişkiler, reklamcılık, bankacılık, finans, basın, yayın, pazarlama, sosyal hizmetler, yerel yönetimler, iş idaresi. Gelelim öğretmenliklere. Sosyal bilimler öğretmenliği, fen bilgisi öğretmenliği, Türkçe öğretmenliği, okul öncesi öğretmenliği, sınıf öğretmenliği, beden eğitimi öğretmenliği, matematik, coğrafya, tarih bölüm mezunu olan arkadaşlar buna başvuru yapabilecek arkadaşlar. Devam ediyorum. Bitmedi halen. Bu P3'tendi. Şimdi gelelim P93'e. 7 kişi de veri hazırlama ve kontrol işletmeni, kadın erkek fark etmiyor. KPSS P93'ten yani ön lisanstan herhangi bir ön lisans mezunu olan arkadaşım da yine bu belediyeye gidip MEB onaylı bilgisayar sertifikasını da götürüp başvurusunu yapabilecek arkadaşlar. Daha bitmedi. Konya Büyükşehir Belediyesi 50 zabıta memuru alacak arkadaşlar. Başvuru tarihi 22 Şubat 2021, 26 Şubat 2021. Başvuru şekli nasıl olacak? https www.konya.bel.tr adresinden başvuru formunu dolduruyorsunuz. Çıktısını alıyorsunuz. Onunla beraber nüfus cüzdanının aslı fotokopisi, diploma aslı ya da noter onaylı örneği, sürücü belgesi B sınıfı, KPSS sonuç belgesi, 2 adet fotoğraf ve erkekler için de askerlik belgesi ile birlikte Konya Büyükşehir Belediyesi ek hizmet binasına gidiyorsunuz ve şahsen başvurunuzu yapıyorsunuz arkadaşlar. No 14 Meram Konya adresine gidiyorsunuz. Arkadaşlar, boy şartı var. Erkeklerde 1.67, kadınlarda 1.60. Yaş şartı var. 30 yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor. Ve sınav sözlü ve uygulamalı olarak gerçekleşecek. Sınava girmeye hak kazananlar arkadaşlar 4 Mart 2021'de belediyenin sitesinde ilan edilecek. Onu da takip etmenizde yarar var. Şimdi bu pozisyonlardan yani zabıtalardan size bahsedelim.
50 kişi zabıta alındığını söylemiştik. Kadro derecesi 8 olacak. Kadın erkek fark etmediğini söyledik. 2020 KPSS P93, yani ön lisans en az 65 puan olması gerekiyor. Hangi bölüm mezunu olan arkadaşların başvuru yapabiliyor? Mahalli idareler, yerel yönetimler bölümlerinden mezun olmak bunun için yetiyor arkadaşlarım. Diğer bir belediyemiz Van Büyükşehir Belediyesi. Memur alım ilanı ne kadar? Arkadaşlar bayağı var. Şimdi onlardan bahsedelim. Başvuru 8 Mart 2021'de başlıyor. 12 Mart 2021'de son buluyor arkadaşlar. İstenen belgelerle birlikte şahsen başvuru yapacak olan kurum, yani bölüm zabıta. Diğerlerinde online olarak da başvurunuzu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Zabıta kadrosu için hem sözlü hem de uygulamalı, diğer kadrolar için sadece sözlü sınav olacak. Burada ne alıyorlar? Kadın erkek olabilir, fark etmiyor. Zabıta, mühendis, şehir plancısı, veri uzmanı, bilgisayar işletmeni. Arkadaşlar dediğim gibi zabıta dışındaki memur kadrosu için online başvuru isteniyor. KPSS 60 veya 70. Birazdan göreceksiniz hangisi 60, hangisi 70. Onu belirteceğiz. Belgeleriniz var arkadaşlar. Hangi belgelerle birlikte gitmeniz gerekiyor? Başvuru formunu çıktısını alıyorsunuz belediyenin internet sitesinden. Nüfus cüzdanı fotokopisi, mezuniyet belgesi, KPSS sonuç belgesi, erkekler için askerlik belgesi, 4 adet biyometrik fotoğraf, sürücü belgesi B sınıfı bazıları için tabii ki. Şimdi o pozisyonlara bakalım. Van Büyükşehir Belediyesi'nin almış olduğu pozisyonlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi 2 kişi mühendis istiyorlar. P3 lisans mezunu, yazılım mühendisi, bilgisayar mühendisi bölüm mezunu olacak. KPSS 70 ve üzerinde. 2 kişi yine mühendis, o da P3 yani lisans, elektrik mühendisi bölüm mezunu. Yine bir mühendis elektrik elektronik mühendisliği bölüm mezunu olacak. 3 mühendis harita mühendisliği bölümü mezunu olacak. Bunların hepsi KPSS 70 ve üzerinde olma şartı var. 5 kişi şehir plancısı arkadaşlar. Bu da lisans şehir ve bölge planlama bölümü mezunu olacak. 70 ve üzeri. 4 kişi avukat P3'ten hukuk fakültesi mezunu avukatlık ruhsatnamesi olacak. Hem bölüm mezunu hem de avukatlık ruhsatnamesi olacak. Bu da yine KPSS 70 ve üzeri. 59 kişi arkadaşlar veri hazırlama ve kontrol işletmeni alınacak. Lisans. Herhangi bir lisans mezunu olabilir. Yalnız yanında MEB onaylı bilgisayar işletmenliği sertifikası da olacak. KPSS 60 ve üzeri. 6 kişi yine veri hazırlama ve kontrol işletmeni. Bu sefer P94 arkadaşlar. Herhangi bir lise. Bakın fark etmiyor. Herhangi bir lise mezunu yalnız yanında MEB onaylı bilgisayar sertifikası olacak. 60 ve üzeri. 5 kişi bilgisayar işletmeni. Bu da P94'ten arkadaşlar. Herhangi bir lise. Herhangi bir lise mezunu MEB onaylı bilgisayar sertifikası da istiyor. 60 ve üzeri olacak KPSS notu.
10 kişi belediye trafik memuru arkadaşlar. Belediye trafik memuru P3'ten yani lisans mezunu olacak. Herhangi bir lisans mezunu olması yeterli. Yalnız B sınıfı ehliyet lazım. KPSS yine 60 ve üzerinde. 15 kişi zabıta memuru alınacak. Yine P3 yani lisans, herhangi bir lisans mezunu olması yeterli. B sınıfı ehliyeti de olsun olur. KPSS 60 ve üzerinde olma şartı var. Şimdi gelelim diğer bir belediyemize. İstanbul Bahçeli Evler Belediyesi 18 personel alım ilanıdır. Kimi alıyor? Bilgisayar işletmeni, şehir plancısı, mimar, mühendis, avukat, memur ve zabıta alım ilanı. Arkadaşlar başvuru tarihi 8 Mart 2021 ila 12 Mart 2021 arasında olacak. Başvuru şekli Şirinevler Mahallesi, Barbaros Caddesi, No 9, Bahçeli Evler İstanbul. Şahsen başvuru yapabiliyorsunuz ya da başvuru@bahçelievler.bel.tr adresine arkadaşlar e-postayla belgelerinizi gönderebiliyorsunuz. JPEG kısmı olursa daha iyi olur belgeler arkadaşlar. Burada bir notumuz var. Zabıta memuru kadrosuna başvuruda bulunacaklar için gerekli belgelerle birlikte şahsen başvuru yapılması isteniyor. Diğer bir kurum için ise, diğer bölümler için ise başvuruyu online olarak yapabilirsiniz. Şimdi onlardan bahsedelim arkadaşlar. Başvuru esnasında istenen belgeleri belirtelim. https://www.bahçelievler.bel.tr adresi üzerinden temin edecekleri başvuru formuyla birlikte nüfus cüzdanı fotokopisi, mezuniyet belgesi noter onaylı olacak. KPSS sonuç belgesi, 3 adet biyometrik fotoğraf, zabıta için B sınıfı ehliyet, bilgisayar işletmenliği için MEB onaylı sertifikanız, avukatlık için de avukatlık ruhsatnamesi isteniyor. Arkadaşlar zabıta olacak olan arkadaşlar için sınav yeriyle ilgili bilgi vermek istiyorum. 5 Nisan 2021'de saat 11'de Bahçeli Evler Belediyesi Teknik Hizmetler Binası, Cemil Meriç Kültür Merkezi, Çobançeşme Mahallesi, Sanayi Caddesi, No 48, Yeni Bosna, Bahçeli Evler İstanbul adresine gidiyorsunuz. Hem sözlü hem de uygulamalı sınavınız olacak. Diğer memurluklar için ise 29 Mart 2021 saat 11'de Bahçeli Evler Belediyesi Başkanlık Hizmet Binası, Nurettin Topçu Kültür Merkezi, Şirinevler Mahallesi, Barbaros Caddesi, No 9, Bahçeli Evler İstanbul adresine gidiyorsunuz. Sadece sözlü sınavınız gerçekleşecek arkadaşlar. Pozisyonlara bakalım şimdi. Hangi pozisyonlarda istiyorlar? Bir tane avukat istediklerini söyledik. Erkek kadın fark etmiyor bunlarda. Lisans mezunu, hukuk fakültesi mezunu olacak. KPSS 60 ve üzerinde. Avukatlık ruhsatnamesi olacağını söyledik. 6 mühendis isteniyor arkadaşlar. Mühendislik bölüm mezunu. 3 mimar, mimarlık bölüm mezunu. 3 şehir plancısı, şehir ve bölge planlama bölüm mezunu. 3 bilgisayar işletmeni, herhangi bir lisans bölüm mezunu. Dikkat edin. Sadece MEB onaylı bilgisayar sertifikası lazım. Bir tane bilgisayar işletmeni isteniyor. P93 yani ön lisans. Herhangi bir ön lisans mezunu olması yeterli. MEB onaylı bilgisayar sertifikasından beraberinde getirecek. Bir tane bilgisayar işletmeni yine P93'ten arkadaşlar. Bu da aynı özelliklere haiz.
5 memur alınacak P3. P3 lisans arkadaşlar. Herhangi bir lisans mezunu olması yeterlidir. Burada KPSS yine 60 ve üzeri, erkek kadın fark etmiyor. 5 memur da ön lisans. Yani P93'ten herhangi bir ön lisans mezunu olması yeterli. Bir 25 zabıta var arkadaşlar. P3 yani herhangi bir lisans mezunu yine 25 zabıta, bu sefer P93'ten yani herhangi bir ön lisans mezunu olması yeterli. Arkadaşlar bu da mı yetmedi? Artık tek sayfada göstermeye çalışıyorum. Birçok belediye olduğunu söyledim. Ağrı Dedeli Belediyesi daimi olarak arkadaşlar forklift operatörü bir kişi ve kamyon şoförü olarak bir kişi, toplamda iki kişi alınacak. Son başvuru 25 Ocak 2021. Bunlara internet adresinden belediyenin ulaşabilirsiniz. Kırklareli Belediyesi Lüleburgaz arkadaşlar. Kırklareli Lüleburgaz Belediyesi geçici olmak kaydıyla destek personeli 20 kişi alınacak. Antalya Gündoğmuş Belediyesi yine geçici olarak beden işçisi istiyor bir kişi. Yine bunlarla ilgili son başvuru tarihi 25 Ocak 2021 ve Sinop Saraydüzü Belediyesi daimi olmak kaydıyla bir tane kamyon şoförü, iki tane de greyder operatörü istiyor. Yine son başvuru tarihi 25 Ocak. Son olarak Aydın Yenipazar Belediyesi arkadaşlar geçici olmak kaydıyla iki tane beden işçisi istiyor. Son başvuru 25 Ocak 2021. Şükür bitirdik maşallah. İnşallah yani bu kadar söylememize rağmen inşallah bunlardan birinden biri nasip olursa buraya yazsın lütfen. Hocam ben sizin söylediğiniz şu belediyeye başvuru yaptım, atandım, 25'inden 30'undan sonra lütfen bekliyoruz. İnşallah Rabbim gönlünüze göre verir. Takipte kalın. Ben nefesim yettiği müddetçe